Ceren'cim ekmekleri alır mısın?
Tamam Firuze abla.
Meyve suyunuzu da getiriyorum şimdi.
Aa gerek yok Firuze abla. Ben süt içiyorum.
E ben ne içeceğim abi?
İyi tamam, sana da veririm.
Günaydın çocuklar.
Günaydın. Firuze günaydın.
Günaydın Betüş Hanım, ne kadar güzelsiniz.
Ay canım çok teşekkür ederim. Hadi siz başlayın, ben geliyorum.
Ne haber çocuklar?
İyiyiz baba.
Eh.
Baba şu abime bir şey söyler misin? Bize Kerem'i çağırdım gelmesin diyor.
Aa niye böyle diyorsun oğlum?
Ya ne diğer hafta sonu Kerem bize geliyor?
Tuğçe niye geliyorsa ondan canım.
Aldın mı cevabını?
Baba.
Bana hiç öyle bakma, tamam mı? Bu evde birlikte yaşıyoruz. Kimin arkadaşı isterse bu eve gelebilir, tamam mı? Herkes eşit.
Çocuklar Çilek nerede?
Odada.
Aa, uyuyor mu?
Yok, uyumuyor.
Na- nasıl yani? E, o zaman niye kahvaltıya gelmiyor?
Vallahi hiç bana bakmayın Sadık Bey. Sadece şu kadarını söyleyebilirim. Her zamanki mesele, her cumartesi olan şey.
Şu mesele. Ben gidip onunla bir konuşayım.
Alır mısın?
Alırım.
Kızım, neden içeri gelmiyorsun?
Bugün günlerden ne?
Cumartesi.
O zaman niye gelmediğimi tahmin edebiliyorsun.
Ah, anladım. Çünkü Kerem'le Tuğçe gelecek, ablam ve abin onlarla ilgilenip seninle ilgilenmeyecekler, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Kızım niye buna bu kadar takıyorsun?
Çünkü sen işe gidiyorsun. E babam da işe gidiyor. Her hafta sonu evde yalnız oturmaktan bıktım.
Oo canım benim. Peki seni kafeye götüreyim diyeceğim ama...
Hayır, orası çok kalabalık.
Doğru, haklısın, çok kalabalık.
İşe gitmesen evde kalsın ha.
Ama hayatım, Suzan teyzen tek başına işlere yetişemez ki. Hadi hayatım benim, gel içeri gidelim. Belki ablanla abini kandırırız. Tuğçe, Kerem, sen hep birlikte sinemaya gidersiniz ha?
Hayatta kabul etmezler.
Aa, niye kendinden bu kadar eminsin bakalım? Bence şansımızı denemekte fayda var. Hadi gel bakalım.
Bakın çocuklar, doğruyu söyleyin. Siz mi bir şey yaptınız? Kızmayacağım. Vallahi billahi. Hadi. Ha, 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 ne diyor?
Gelmiyor.
Allah Allah. Yani şimdi Tuğçe ile Kerem gelecek diye mi bozuk?
Çocuklar ne olur Tuğçe ile Kerem gelince Çilek'i de alın, sinemaya gidin hep beraber ha?
Olmaz. Daha geçen hafta gittik.
Ve ondan önceki hafta. Ve ondan önceki hafta.
Biz bugün Tuğçe ile odamda müzik dinleyeceğiz.
E biz de Kerem'le V C D izleyeceğiz.
Tamam, güzel. O zaman kardeşiniz de bir köşede sizinle birlikte oturur odada. Ya çocuklar niye böyle yapıyorsunuz? Kardeşinizi niye yanınızda istemiyorsunuz?
Çünkü her şeyimize karışıyor baba.
Hep onunla oynayalım istiyor.
Ve de mesela akşam siz Cem'i azarladınız diyelim. Gidip olanları bir bir Tuğçe'ye yetiştiriyor.
Karizmamı bozuyor.
Tamam, madem durum bu, o zaman Firuze ablası onu parka götürür.
Götüremem Sadık Bey. Parka gittiğimiz vakit öyle bir koşturuyor ki arkasından nefes nefese kalıyorum.
Çünkü parkta sıkılıyorum, ne yapayım?
Ah güzelim benim, kıyamam ben sana. Gel bakalım küçük prensesin babanın yanına.
Bak, senin için kim ne derse desin hiç umurumda değil, tamam mı? Eğer işim olmasaydı baba kız seninle bütün gün gezerdik.
Aklın çilekte kalacaksa o zaman çileği de işe götür baba.
Evet, bu harika bir fikir.
E, a, ne, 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 ne?
Giyinip oyuncaklarımı alıp hemen geliyorum.
Aa, hoş geldin Yavuz.
Günaydın. Sadık hazır mı?
Yavuz birazdan çıkarız, gelsene.
Aa, kahvaltı mı ediyorsun ya?
Aa, hoş geldin Yavuzcuğum.
Pardon.
E, yok aslında kahvaltısı bitti de.
Hoş bulduk.
Çileği bekliyor.
Bugün sizinle işe gelecek. Yandınız.
Çok.
Evet, işte geldik. <laughs>
Hadi gel bakalım. Bugün benim masamda misafir ol.
Aa, hiç gerek yok, sen rahatına bak tamam mı? Kızın babasının yanında otur. Gel kızım.
Hadi siz işinize bakın, ben de burada oynayayım. Ah merhaba komşum, nasılsın? Hiç iyi değilim. Bugün çok temizlik yaptım sabaha kadar. Kollarım koptu. Ay kız bize gelsene. Sana bir kahve yapayım. Ay tamam, poşetleri bırakıp hemen geliyorum. Ay tamam, ben de hemen gideyim. Niye bana öyle bakıyorsunuz?
Şey, çok güzel oynuyorsun da onun için.
Yalnız benim çocukluğumda bu oyun oyuncak bebeklerle oynanmazdı. Yani senin gibi kızlar öteki kızlarla komşuculuk oynardı.
E hala öyle ama benim hiç arkadaşım olmadığı için ben bebeklerimi oynatıyorum.
Aa, birlikte oynamak ister misin?
Saçmalama Yavuz, sen de mi?
Hem benle hem de senle. Ne var canım? Ya bir günlük çocuk olmanın kime ne zararı var?
Ama biz erkeğiz, ne anlarız kız oyunundan?
E madem iki kızım var, anlasan iyi olur. Hem yakında benim de bir kızım olacak. Şimdiden onunla oynayacağım oyunlara alışmam lazım.
Yaşasın. Şimdi hep beraber evcilik oynayalım. Sen Suzan teyzemsin baba. Sen de Eda teyzemsin. Ben de Betüş'üm.
E, hadi bakalım, şunu merak. Ne ne ne? Ya yapmayın Allah aşkına ya. Yavuz bak, Kendal Bey bizi görürse rezil oluruz.
Ama ne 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 ne.
Ne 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 ne.
İşte böyle komşularım. Bizim büyük oğlan, büyük kız ufaklıktan oynayamayız dediler. E babası da aldı, işe götürdü.
<laughs> Bak bak, komşuculuk bahanesiyle sabah sizin evde olanları anlatıyor.
Yavuz abi lütfen oyuna döner misin? Eda teyzem olur musun? Rica ederim.
E, pardon kardeşim, affedersin.
Ee komşum bugün ne yemek yapacaksın evinde bakayım?
Suzan teyze gibi konuşur musun baba? Çok komik oluyor. E hadi ama ya.
Ya eğleniyoruz işte dostum. Of, kasmasana.
E, tamam peki. Ay komşum bugün evde ne yemek yapacaksın acaba?
Ay bizim evde yemekleri Firuze yapıyor. Firuze.
Ay, ay öyle mi, ne kadar komik. Bundan sonra da bizim evde yemekleri Avni yapacak. Ho, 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 ho. Bir, biraz işe yarasın be adam değil mi?
Ne oluyor burada arkadaşlar?
Aa, şey, ben, ben, ya, yok bir şey. Ben, vallahi bu, ben, ben bir şey yapmadım. O, o senin başının altından çıktı. Şimdi anlat anlatabilirsen. O yaptı.
Ay yapma.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.